Evet abiler, kıymetli Murat abimin beşinci tesbihi. Bu güzellikte Mustafa Kule ustamın Alman Katalin çubuk kanayan baga çalışması. Böyle bir güzellik, kendine has mükemmel haresi var. Zaten çekildikçe, kullanıldıkça, durdukça mükemmel bir desen, mükemmel bir renk alacak. Şöyle hareyi görün abi şu habbedeki. Aynısı böyle imamede de var. Böyle en güzelinden en yoğun haresi var. Malzeme dik damar çalışma. Böyle bir güzellik. Mustafa Kule ustamın kutusu. Evet. Bu da Murat abimin koleksiyonuna gidiyor. Murat abime de güzel günlerde çekmek kalıyor. Güzel günlerde meşk etmek kalıyor. Böyle tombul beyzi model. Gayet hoş. Ölçüsü de dokuza on iki buçuktu diye hatırlıyorum. Veyahut da on üçtür. Ölçüp bakmadım. Murat abim zaten biliyor ne olduğunu. Murat abimin güzel koleksiyonluk bir tespihi daha oldu. Evet, bu da Mustafa ustamın kutusu. Böyle bir yakışıklı kutusu var ustamın. Evet, bu tespih tekrardan kıymetli abime hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde meşk etmesi dileği ile.